Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce. Bir yerde denk gelir. Tamam, boş yapma hadi ya.
Telefonumu 6 kere aradım. Ay, öyle aradım.
Uyandı en sonunda.
Annesi açtı.
Şaka yapıyorsun.
Evet, annesiyle konuştu.
Ne dedi?
Şuraya geçeyim. Efendim falan yaptı. Buraya mı geçeyim?
Nisa mutfakta.
Abi dilencileri almayın demiyor muyum?
Benim güçlü yapmadı bu arada. Buraya gel ya. Müco da sabah şeydeydi. <coughs> Sarıyer'de. Babam da oturmuş çay içiyordu orada. Ben senden abim Müco'ya motorunu satıyor.
Abim
<laughs>
iletişim olacak yani.
Kanka ama babam dedi ki Müco dedi belki de 30 yaşında falandır dedi.
Şaka yapıyorsun falan.
Ama bence 30 yoktur ya, 27 falandır.
Oha, hiç göstermiyor bu arada. 30 yaşındayız.
Barış Alper. <laughs> Çok benziyorlar ya. Nisa hiç benzetmedi ama dedi ki hiç benzemiyorlar.
Benziyor bu arada.
Değil mi? Bence de benziyorlar.
Benziyor bu arada.
Değil mi? Bence de benziyorlar.
Abi video başladı mı?
Evet, biz başlattık. Müco'yu konuşuyoruz.
Hello. Dilenci geldi evimize. Aldık yani.
Çok ısrar ettiler.
Bu iki bacaklarını çıkmış. Batıyor kollarıma.
Sorma ya.
Havva kadar olmasa da bize bir şeyler hazırlık yani.
Kimse bir Havva olamaz zaten.
Zekalı, nereden çekeceksin? Daha sofrayı nereden çek? Sofrayı.
Hayır.
Zekalı buradan.
Ananı sikim, burası benim şey.
Adıma sıçtım.
Ananı avradını içi. Düştü çaydanlık.
Ay. Abartma. Ay çok çektik. <laughs> Çok çekmişiz kanka, bu ne? <laughs>
Vah, tamam biz burada otururuz ya.
Tamam evet tamam. İyi pislik. Ay ben bir şortumu giyeceğim çok. Aa! Böyle çekeceğim. Of hadi ya, hazırlanalım artık. Sen köpüğü getirdin mi?
Aa!
Nasıl yalancı?
Unuttum. Her seferinde de aynı şakayı yapıyorsun Efe.
Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Getiriyorum ama.
Evet.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
Etim bekliyorum.
İnşallah.
Sen şunun ne olduğunu biliyor musun?
Keke.
Ne?
Bilmiyorum.
Ne dedi?
Keke.
Keke ne lan?
Yok, salladım Zonguldakça bir şey çıkar diye.
Yok.
Oha, patates sıçradı.
<laughs> Ya ne? Senin ağzından sıçradı.
Allah çarpsın senin ağzına sıçradı.
Oha, ne alaka?
Şükür sonunda.
Kanka orada 2 SS bu. Oldu bana. Sen
İki ses. Benimki bile iki.
Ben senin.
XSS.
Kamera buharlaştı.
Yok kanka bu sana tam olur bu arada.
Abartma da. Bu kadar yakından çekme.
Bana da tam. Bana da oldu.
Keke.
Ya iyi ağzını niye çekiyorsun?
ASMR.
İyi ağzındaki şapırtıları duy.
Aç aç kamerayı çekiyor.
Ver ben çekeyim. Oğlum kameramı silin lan, bu ne?
Ejro'da bu hohladı. Buharlaştı kapının arkası.
Abi yeter artık, susun da yemeyin bir şey artık.
Oha, telefon kamerası neydi?
Anasını erimiş koltuk.
Ya bu ne ya?
Oğlum bu pijamalar ne böyle?
Nisa çay koy.
Çay koy lan.
Ben büyük bardak istemem.
Çaylar.
Küçük bardak isterim. Ay ne yapıyorsun?
Siliyor geri oturuyor.
Çok terli dere.
Çok sıcak oldu burası ya.
Defne.
Ben niye böyleyim ya?
Bu da nasıl rahat ediyor? Sen kalk bakayım, bakacağım. Bak.
Benimki de öyle. Bak benimki daha sıcak senden.
Erimiş burası.
Koltuk. <laughs> Defne televizyon ve koltuk alacak.
Ananı bunu veriyorum daha. Anladım.
Yapmışsın.
Ece'nin izole etmemiz gereken bardağı. İçinde yüzüyor bak bak.
Yağlı biraz ellerim.
Eee, tamam susun artık ya.
Bardak daha yağlı.
Uyu diyor ya, sanki terleri tertemiz. Aa, silmiştir ama. Defne'nin izole edilmiş sakızı bir de şekil vermiş.
Ver bana ver.
<laughs> Kendinize döndürün ya. Yemek yerken çekmeyin bize. Patates çıkarsanıza.
Bütün şeyi yiyip bitirdi, hala yiyor. Kaç saat kahvaltı
Tabakta mı?
Dur dur katmere doğru diyecek
yapıyorsunuz ya?
Tabakta mı kalsın?
biraz.
Yok, katmer yemeyeceğim daha ya.
1,5 saatimiz var.
Of Nisa patates ne ara bitirdin ya?
Biz kimle maç yapıyoruz?
Cennet.
Cennet yarın da cehennemmiş.
Tapınakta tandır yapın demişsin, herkes sana girmişti.
Amınıza koyayım.
Hazırlanıyoruz. Defne Algın kapatıcısını sürüyor. Ben... Bu ne ya?
Gene mi?
Parmaklamışsınız abi. Daha iyi.
Şuraya koysanıza.
Güneş kremi sürdüm ben sadece. Şu an yerliyorum kendime. Biraz resmi ev turu kapatıcısını sürüyor. Nisanur daha saçını yapıyor. Biz hepimiz ev turu zaten saçını yapmadı. Defne ile ben yaptık.
Abi yapmak bunun gerek yok.
Topuzu yaptım yine tabii ki de. Başka hiçbir stil yok.
Ben tuvalete gidiyorum.
<laughs> Bu kadar.
Max bu kadar ilerleyebiliyoruz.
Aynen. Birazdan ben de makyaj yapayım. Çekeceğim. Şu an bok gibi çıktığım için çekmiyorum. Bu kadar. Bye.
Hi Whitney.
Kendimi şu an <laughs> kül kedisi gibi hissediyorum.
Bize şey mi?
Evet, makyajımızı yaptık. Oy çok iyi olmuş.
Elime sıktım acıdı.
Versene bunu da ver. Böyle olduk. Ben böyleyim. Saçım böyle. Defne böyle.
Abi tişörtüm yok.
Evrim.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ben daha saçımı yapmadım. Şunları tel tokalamak lazım ama tel tokamız yok.
Esercim daha yanmadı ya.
Neyse bari şunu giyeyim ya bugün.
Silap atar götünden.
Oğlum ne highlighter sürdün lan öyle Ecrin. Buradan parlıyor kanka.
Çok iyi ya makyajım.
Bugün Ecrin güzel oldu. Yalan yok.
Bu mu?
Nisan da güzel.
Evet.
Eylül parmaklara baksana sen.
Çıktık evden.
Ben çekeceğim. Ben vlog çekiyorsak ben çekeceğim.
Eylül'ün parmaklara baksana sen.
Hello.
Defne'nin çinkini dağıttım ya. Yaralı.
Oğlum.
Yaralandım. Yaralandım. Bakayım topuzda daha komik duruyordur lan bu.
Abi
Boş bir böyle bir şey.
Eylül çantamı tak.
Sadece yürüyoruz.
Yes. 40 kilo bu arada şu an.
Was broken from a young age, taking my soak into the masses.
Arzu Hanım, Arzu Hanım.
Arzu Hanım, Arzu Hanım. Sıcak bayılacağım. Şurada yatak mı ya?
Efendim. Arkadaşlar işte biz de buraya spor yapıyoruz arkadaşlar. Aynen bayağı temiz.
Hani dur şöyle çekeyim biraz. Evet arkadaşlar geldik. Isınmaya geçmedik daha. Çünkü karşı takım gelmedi. Ve bakın kolumu yine bantlattırdım ama biraz kötü oldu.
Ben.
Bakayım saçıma bakayım.
Bu tarafı.
Aa, kanka şey çekmeyi unuttuk biz vlog.
Kaybettik.
Evet arkadaşlar, böyle üzücü şeyler yaşandı. Çok da şey yapmıyoruz. Hani bana neler neler dedi. Çok kaslıyım. Dur şunu göstereyim. Kaslıyım bu arada. Kaybettik maçı. Çok şey, kötü değildik bu
Takma kafana, takma kafana.
arada. Benim ağzım dediğim gibi yaptı yani. Öyle. Bu kadardı. İnsanları çekeyim biraz. Selam vereyim bakayım buraya. Selam de. Ertuğrul bugün hakem olacakmış ya. Nisan'da fotoğraflara bakıyor. Nisan'ın biz bunu unuttuk tamamen, hiç çekmiyoruz.
O videolardan korkma.
Eve gidiyoruz. Yediğimiz azarla kalıyoruz. <laughs> Azar yemedik bu arada. Onu antrenmanda yiyeceğiz galiba. Öyle. Ay attık yerime attım yanlışlıkla.
Vallahi dövüyorlardı bizi.
Evet, Elif Nur çingenelik çıkardı bugün maçta.
Kanka bir tane kız var. Kirpiklerine lifting kirpik mi ne yaptırmış bilmiyorum.
Ciddi misin?
Kanka kızlar bize bir şey ya. Çok güzel kızlar.
Kızlar büyüktü.
Ben taşıyayım mı, ben yardım edeyim mi?
Et lan.
Hadi hadi şimdi şey naz yapma.
Vallahi bisikletini çalar.
Yapmam öyle. Bırakmasana oha. Yardım edeyim dedi.
Görüşürüz dostlar.
Ne bu saçım ne?
Ay bırak değil mi bir anda?
Ay. Sen onu taşıyamadın mı yani?
Kanka kazanırdık ya.
Taşıdım ya. Bizim su yüzünden hep ya.
Rahat oturmak istiyoruz abi.
Bence siz rahat değil böyle oturacaksınız.
Ali benim taytım ıslaktı ya.
Arkadaşlar benim sakızımı. Nisan'da sakızımı çiğnemek ister misin?
Ne diyor? Ay ben çiğnerim.
Hem de çatalla gel gel.
Oha, oha Nisa böyle tabaklar mı koymuş?
Sana çok kötü tabak koymuş.
<laughs> Onu da ben yemem.
<laughs> Onu Nisa yesin.